Herkese merhaba arkadaşlar. Odama hoş geldiniz. Bugün sizlerle oda turu yapacağız. Odamı tanıtacağım size. O zaman başlayalım videoya. İlk olarak yatağımı tanıtmak istiyorum. Çünkü odaya girer girmez ilk yatakla karşılaşıyoruz. Bir de bu kitaplıkla önce yatağım, tip sonra kitapla anlatırım. Bu yatağım. Yatağım bu. Burada yatak var. Burada eşeğim var arkadaşlar. Göründüğü üzere böyle bir eşek. Bu Evet, hep bununla uyuyorum.
Hep onunla mı uyuyorsun?
Çok seviyorum kendisini. Şurada da şeyimiz var. Bu hayvan tam olarak ne olduğu bilinmiyor ama eşeğe benzemiyor bu ama.
Eşek. Eşek o.
Vallahi bilmiyorum ama böyle bir peluşum da var. Bunların hepsini de Sündüz teyzem aldı yani. Bizim eski siteden biri komşumuz. O aldı doğum günümde. Doğum günümde bana bir peluş alıyor. Evet arkadaşlar, yataktan çalışma masasına geçtik. Bu benim çalışma masam. Burada ablamın suyu var. Burada vantilatörümüz var. Oh, müthiş soğutuyor yalnız.
Yazın iyi oluyor.
Yazın iyi oluyor. Şurada şöyle bir lambamız var. Nasıl açılıyor bu? Heh.
Kapağını çıkarman lazım.
Şöyle yıldızlı bir lamba. Çok güzelmiş gerçekten.
Işığı kapatalım mı?
Evet, kapatalım. Bu böyle bir lamba arkadaşlar. Böyle karanlıkta böyle duvarıma şey yapıyor.
Her tarafı. Şu an bütün oda yıldız.
Yıldızlanıyor. Bütün oda yıldızlanıyor böyle karanlıkta. Çok güzel bir lamba. Ben bu lambayı severim. Evet. Evet. Burası da çekmeyeceğim arkadaşlar. Şarj aletim var. İlaçlarım var. Batikonum var. Kremler var. Bir tane şırınga bulunduruyorum. Bir de göz maskelerim var arkadaşlar.
Onları gösterebilirsin.
Göstereyim. Şöyle bir göz maskem var. Benim en çok kullanmayı sevdiğim bu. Çünkü bu ipini seviyorum bunun. Yani ipi daha güzel gözüküyor. Bir de şöyle karlar ülkesi bir şeyim var.
Şimdi bunu tanıtalım. Bu ne?
Bardak altlığı.
Bardak altlı arkadaşlar.
Kulaklığın var.
Evet, burada kulaklığım var. Bunu sizler için video yaptığımda kullanıyor, kullanacağım. Sims videosu. Burada tabletim var. Hep burada durur kendisi.
Hı hı.
Burada
Defterler.
defterlerim var. Burada şöyle bir ışık var.
Dur.
Abone olun arkadaşlar.
Böyle açalım, hatta çekelim. Evet. Masa bitti galiba.
Şurada şöyle bardak var.
Kalemler işte genel olarak.
Kalemler var işte genel olarak.
Burası benim çekmecem. Orayı bence açmasak da olur.
Ee, tamam. Burada da kalemler var.
Evet. İstersen diğer tarafa geçelim.
Kumbaramı göstermeyeyim mi? Güzel kumbaram benim, güzel kumbaram. Burada, bu da benim kumbaram arkadaşlar. Çok güzel bir kumbaram var. İçinde henüz çok para yok ama idare eder işte. Alabilirsin. Burada kalemler var. Bu iki şey, bu mavi ile mor, ay, pembe ile mor benim. Mavi ve sarıyı göremiyorsunuz ama onlar da ablamın. Burada da garip kalemler var. Evet.
Benim yatağım.
Ablamın yatağı, ablamın peluşları.
Peluşum var benim. Peluşum bir tane.
Bir tanecik peluş var ya.
Evet.
Geldik kitaplar arkadaşlar. Bu bizim ablamla ortak kitaplığımız. O da ortak olduğu için haliyle kitaplık da ortak. Neyse. Bunlar taraklar. Bu benim, bu ablamın. Gerçi ben bunu bazı ablamdan çalıyorum. <laughs> Burada benim bir doğum günümden Pamuk Prensesli kıyafetim arkadaşlar. Bir doğum günümden. Şurada ablamın anıları var. Anı kutuları, kutusu yani anıları var içinde.
Seninki nerede?
Benimki de en üst katta maşallahı var benimkinin.
Devam kutusu.
Şimdi sıra makyaj masasında arkadaşlar. Bu çekmeceleri benim kıyafetlerim var.
Evet.
Gardırobu ablam kullanıyor maalesef.
Yo, ortak.
Ben de bu durumda hiç memnun değilim.
Ortak.
Ortak ortak tabii tabii.
Beyza onu şey yapma.
Olmuyor lan, niye olmuyor?
Ama bana <laughs> döndürme onu.
<laughs>
Ben gözükmeyeyim.
Böyle bir aynamız var arkadaşlar.
Ah, şimdi açık.
Şöyle de ışığı yanıyor. Kendimi görebiliyorum o ayna.
Evet.
Şimdi burada ablamın makyaj fırçaları var. Kendisi kokoş olduğu için. Burada kremleri var. Yani dudak kremleri ben de kullanıyorum.
Hı hı.
Özellikle çilekli olan var. Onu bayılıyorum. Neyse. Şurada şeyler var. Bakım aletleri var ablamın.
Hı hı.
Kaş alma şeyi, makas falan. Makas nerede konmuyor ama. Şurada makyaj pamukları. Ay makyaj pamukları mı deniyor? Bir şey deniyor.
Süngeri.
Makyaj süngerleri. Burada
Hepsi aynı.
makyaj süngerleri. Burada böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Dekoratif işte.
Dekoratif. Ablam ne diyorsun? Üst kat arkadaşlar. Burada kuş var bir tane.
İğneler var onda. Dikkat et.
İğneler var onun içinde. Burada tacım var. Taçlarımız var. İkimiz de aynı tacı takıyoruz.
Evet.
Ya, farklı taçlar aynı.
Hatta takalım mı sana?
Olur. Çok yakışır bana ya o taç. Benimkini tak ama.
Al tak.
Bu benimki mi?
Tamam tak onu. <laughs>
Oldu mu?
Hı hı.
Yakıştı mı arkadaşlar? Hı hı. Evet. Şurada çiçek. Şurada bilmiyorum ne. Bilmiyorum yani.
Makyaj pamukları.
Şurada kar küresi var. Kar küre.
Kar küreleri diyebiliriz.
Şurada tokalar var herhalde.
Evet.
Şurada madalyalar. İçinde benim olanlar var mı bilmiyorum.
Evet, senin de var. Mesela bak, hatta burada gözüküyor. Başarı avcısı Beyza Küçük.
Başarı, başarılı.
Bir tane daha madalyan olması lazım.
Çok başarılı bir insan olduğum için bana verdiler o madalyayı.
Bu. Beyza Küçük. Evet. Diğerleri benim.
Evet. Şimdi nereye geçmek istersiniz arkadaşlar?
Bitti galiba oda turun. İşte avizeni gösterebiliriz.
Ben dur ışığı kapatayım, yıldızlar görsünler.
Ay, yıldızlarımız var. Onlar parlıyor gece.
Abla ışığı.
Beyza'nın yatağın üzerinde ama.
Bakın ne güzel görüntü değil mi arkadaşlar?
Evet, kamerada pek gözükmüyor galiba ama. Bu da güzel gözüküyor. Tamam, açabilirsin.
Şey, çantalarım var, onu da göstereceğim. Işığı açalım da.
Neyi?
Bu, bak, bakın arkadaşlar, burada çantam var benim. İçinde.
Dur. Alayım ben.
Bismillah. Çantam var dediğim kısmı çektim mi abla?
Evet.
Heh. İçinde şey var. Dur bir.
<laughs> Biraz çok karışmış galiba.
Olmuyor ya. Şu tacı da şuraya koyayım.
Açar mısın ama beceremiyorum biliyorsun.
Cüzdanını açma.
Cüzdanım var burada. İçinde bir şey yok.
Var.
Var ama yok.
<laughs>
Gibi bir şey. Burada krem. Bitmiş krem. Niye var benim çantamda hiç bir fikrim yok.
Bitmemiştir. Yenisini koyarız.
Burada en sevdiğim çilekli dudak kremim. Süreyim bir dakika önünüzde.
Ee, Beyza'nın çantası.
Ablamı yine göstereceğim arkadaşlar şimdi.
Hayır. Benim çantamı gösterme.
Göstereceğim.
Ama benim. O benim özelim.
Sen olsun. Ne oldu lan?
Ama ben...
İntihar etmemiştir umarım çanta.
Tamam, ben onları koyarım. Sen ver bana. Hayır.
İlla göster.
Ay özür dilerim. Çarptı mı?
Bir şey olmaz.
Tamam, çarptıysa gösterebilirsin artık, hak ediyorsun.
<laughs> Yani.
Dur şöyle bir düzgün açarsan çantanı.
Burada ıslak mendil varmış ablamın. Sonuç, sonuçta ortak oda değil mi?
Tam aç istersen. Tam aç.
Hı.
Hı.
Tam dediği de bu şekilde bu arada. Burada cüzdan. İçinde maş sallanıyor.
<laughs>
Burada otobüs kartı var. Otobüs kartısı var burada.
Evet. Akbil.
Burada kartları var. O zengin maşallah ya. Burada ne var? Bu ne?
Parfüm. Cep parfümü.
Parfüm. Cep parfümü. Bak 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 bak. Neyse.
Başka ne var? Ne var ki? Anahtar.
Anahtar. Ha, anahtarın yedeğini kaybetmemek için bir yerlere koyarlar ya.
Hı.
Ablam da öyle bir çözüm bulmuş arkadaşlar.
Evet. Başka bir şey yoktur herhalde diye düşünüyorum.
Yok yok. Arkadaşlar. Bir dakika başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kanalıma video beğendiyseniz video beğenmeyi.
İlk önce videoyu bir kapattık ki oda turum bu şekildeydi de.
Oda turum bu şekildeydi arkadaşlar. <laughs> Yani videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi,
Herhalde direkt çıkacaksın. Elin kapı kolunda.
abone <laughs> Yok, abone olmayı, zile zili açmayı unutmayın.
<laughs>
İyi seyirler.